Serap kızım. Gel otur kızım gel.
Yok oturmayayım. Baran'ı arıyordum da onunla konuşacaklarım var.
Hayırdır ne konuşacağım? Gel otur da anlat hele gel.
Ben ona her şeyi söylemeye karar verdim.
Neyi kızım neyi söyleyeceksin? Yoksa...
Evet, haklıydınız Azade teyze. Ona olan hislerimi söylemenin zamanı geldi artık.
Aferin. Aferin kızıma çok iyi düşünmüşsün. İnsan saadetine sahip çıkmak için açık olmalı. Korkmamalı. Her zaman derim. Yoksa avuçlarının içinden bir kuş gibi uçup gider. İsraf olur.
Doğru söylüyorsunuz. Bu zamana kadar Baran'dan fazlasını istemekten hep korktum. Artık vakti geldi. Ne olacaksa olsun noktasındayım.
Doğru diyorsun. Lafı fazla uzatma. Git hemen konuş. Eminim Baran da çok sevinecek söylediklerine.
Sahi mi?
Sahi tabii. Senden daha iyisini mi bulacak benim oğlum?
Desteğiniz için çok teşekkür ederim Azade teyze. Siz olmasaydınız ben bu şüphelerin içinde gezip duracaktım.
Ben her zaman derim. Benim torunumun yanına da, bizim aileye de senin gibisi yaraşır. Ömürlük olur. Diğerleri gibi gelip geçici değil.
Teşekkür ederim. O zaman ben Baran'la gidip konuşayım hemen.
Hadi sonra da bana müjdeyi ver. Az kaldı Dilan Hanım. Bütün eşyalarını toplayıp bu kapıdan gidişini görmeye çok az kaldı.
Aşk ile korku, cam ile taşa benzer evlat. Sonu ne olursa olsun cesaret işidir sevmek. Aşk, hiçbir karşılık beklemeden sevmektir. Hatta kavuşamayacağını bilsen bile yine de sevmektir aşk. İnsan kalbinde hiç nefret olmadan, kayıtsız şartsız severse ancak gönlündeki bahçe çiçek açar. İşte o zaman bahar gelir evlat. Şimdi düşün. Zamanı geriye alıp vuslatın olmayacağını bilsen yine sever miydin? Yoksa pişman olup yol yakınken vazgeçer miydin sevdadan?
İyi ki tanıdım seni. Senden önce kör bir kuyudaydım sanki. Yüreğim nefrete, intikama kesmişti. Kapkaranlıktı her şey. Sonra seni tanıdım. Nefret dolu kalbimin aydınlığı oldun sen. Açık yaralarımın merhemi oldun. Ayaz vurmuş yüreğimi ısıttın. Erittin buzlarımı. Pişman değilim Dilan. Seni tanıdığıma, seni sevdiğime pişman değilim. İyi ki, iyi ki tanıdım seni. İyi ki, iyi ki tanıdım seni.
Buyurun, ne istediniz?
Bir küçük gülüşü de mi esirgiyorsun benden artık?
Gülüm. Be gülüm. Ah be gülüm. Biz niye böyle olduk? Gel.
Heh, Baran. Buldum seni nihayet. Biraz konuşabilir miyiz?
Buyur. Ee, seni dinliyorum. Ne konuşmak istiyorsun?
Siz Dilan'la boşanıyor musunuz? Kararlı mısın peki?
Sadece evrakları imzalamak kaldı.
Hayırlısı olsun. Umarım ikiniz de çok mutlu olursunuz.
Sağ ol.
Peki bizim bir şansımız olabilir mi?
Ne demek bu?
Senle ben. Yani biz ikimiz birlikte.
Serap, biz seninle arkadaşız. Her şeyi bırak. Evliyim ben hala. Ben hiçbir zaman senin için böyle bir şey düşünmedim. Düşünmeyeceğim de.
Sen de evli bir erkek nasıl davranması gerekiyorsa öyle davranacaksın. Öyle canının istediği biriyle görüşemezsin.
Ne demek istiyorsun sen? Ne başkası, ne görüşmesi? Serap'tan bahsediyor olamazsın değil mi?
Evet, tam da ondan bahsediyorum. İş ev tutmalara kadar vardığından.
Kimseye veremeyeceğim bir hesabım yok benim.
Allah'ım ben ne yaptım?
Anlıyorum. Ben sadece emin olmak istedim. Hiç sormadım varsay.